Evet, devamına geç. Evet. Evet. Bir daha. 1, 2. Tut gardını. Çenene doğru. Bu. Bak benim vuruşum bu.
Tamam.
Yüzünü koruyorsun. Tamam mı?
Hı hı.
Bu. <laughs> Her zaman gardında olacak.
Hı hı.
1, 2. 1, 2. Bir daha yapıyoruz. 1, 2. Hemen gardına geçiyorsun. 1, 2. Bas. Hop. Aynı. Geriye doğru. Çıkıyoruz. 1, 2. Bas. Bu.
Hızlı olmadı.
Low kick. Low kick vur.
Tamam.
Bam. Nefesle.
Hı hı. Hı hı.
Böyle yap. Yani canlı gibi ol.
Tamam.
Tamam.
Hı hı. Tamam.
Çık. Direkt uzat yumruklarını. İyice uzat. Evet.
Aha.
Evet. Vur. Bam, bam. Evet. Hop hop. Evet. Low kick bağlayacağız. Evet. Çık. Hayır. Soldan.
Pardon.
Evet. Bas. Of of. Kroşe. Evet. Bu.
Hı hı.
Daha üst seviye. 1, 2, kroşe. Bam. Bu. Bravo. Aferin. Devam et. Tamam mı? 1. İki tane direkt vur. Bam, bam. Bu. Evet. Şimdi direkleri vuracağım. Bam, bam. Hazır. Gaza geldim ama.
İlk önce şöyle söyleyeyim. 2 sene önce bir boşanma yaşadım. Eşimden boşandım. Tek başına da hayatta kalma mücadelesi veriyorum. Takdir edersiniz ki memleketimizde gördüğümüz bu cinayet olayları, tecavüz olayları bütün bayanların, hepimizin ilgisini çekiyor ve çok rahatsız oluyoruz. Nasıl kendimi koruyabilirim, böyle bir şeyle karşı karşıya gelirsem diye düşündüm ve bir zaman içerisinde de Cesur Bey'i televizyon kanallarında görmüştüm. İnternet sitesinden araştırdım, ettim ve kendisine ulaşmaya çalıştım. Tabii çok yoğun olduğu için bana vakit ayırmakta biraz hani zorluk çektiler ama sağ olsunlar ısrarlarım neticesinde bayağı bir <laughs> rahatsız ettim kendisini. 3 ay falan olması gerekiyor herhalde. Kendisinden bana ders verebilir mi? Şampiyon olduğu için en sağlıklı ve en güvenebileceğim bir insan. Ders verirse kendim de spor olaylarına çok yatkınım, seviyorum. Kendimi korunmak amaçlı ya da daha çok fazla kendime güven gelsin diye o şekilde konuştum Cesur Bey'le. Öyle oldu. Bu 3 ay içerisinde fırsat buldukça koşu olsun, antrenman olsun, elinden ne geliyorsa birebir çalıştırma anlamında vaktini ayırabildi kendisi. Karşılaşmadım ama karşılaşsam <laughs> istiyorum <laughs> karşılaşmak. Ki kendi öğrendiklerimi kişilerin üzerinde uygulamak istiyorum açıkçası. Şimdi çok daha rahatım. Eskiden yürürken arkamda bir gölge gördüğüm zaman diyordum ki yaklaşan biri var mı? Ama Cesur Bey öyle bir taktikler verdi ki, öyle beni yetiştirdi ki şimdi çok kendimden emin bir şekilde hiç korkmuyorum. Bütün bayanlara Bunu aslında tavsiye ediyorum. İlla başımızdan bir şey geçmesi gerekmiyor. Bunu kendini yetiştir. Çok da şey değil. İnsanlar hem sağlık için de çok güzel bir olay. Kendini yetiştir ve kendini emin adımlarla daha iyi yürü. Hani öyle söylüyorum ben.
Aslında siz de daha önce bir şiddete maruz kalmamış bir insansınız.
Yok, hayır, kalmadım tabii ki. Şükür öyle bir herhangi bir olay başımdan geçmedi. O yüzden hani gelirse geçmeden hem bakacağız <laughs> nasıl olacak diye. <laughs> Arkadaşlarıma birebir çalışmak için komple, evet, Kadınlar Günü oluyor. Biz de böyle bir gün yapabiliriz. <laughs> Çalıştırmış olabilirim, evet. En önemlisi aslında kendinden emin olduğun zaman, kendine güven geldiği zaman karşı tarafa da bunu yansıtabiliyorsun. Tedirgin olmuyorsun. Bu yürüyüşüne bile yansıyor. İnşallah bu tarz şeyler olmaz. Temennimiz değil tabii ki maalesef. Çok da üzüntü verici bir olay. Ben tabii hep bu olaya daha çok takılı kalıyorum. Kendini yetiştirmek gerekiyor. Karşı tarafta senin acizliğini görmesin. Belki korkmuşluğunu görüyorlar, ediyorlar, daha çok üstüne geliyorlar. Hani bu yolu çizebilirler kendilerine diye düşünüyorum. Bu.
Ki gerçekten gönüllü. Yani bu işe gönül vermiş, yapıyor ve çok hırslı. Gece arasan antrenman için gelir yani. İlk başta her attığı bir iki yumruktan sonra tıkanıyordu. Şu an iyi gidiyor yani, kendisi de fark ediyordur. Tabii bu ilerledikçe daha bir profesyonel haline gelir. Ve ben kabul etmezdim çünkü benim işim gerçekten çok yoğun. Bu bir de kadınlara şiddet olaylarına ben de karşıyım. Çok izliyoruz, görüyoruz. Ve geçen günkü de biliyorsunuz maalesef bir öğrenci olayı gördünüz. Onunla ilgili hani böyle insanlar artık rahatsız oluyor. Ben de elimden ne geldiyse yaptım, çalıştırıyorum. Ve iyi gidiyor şu an, yani bir gelişme aşamında şu an. İlerleyen zamanlarda mutlaka kendini savunabilir ve vurduğun yumruğun etkisini karşı taraf hisseder, düşürebilir. Türkiye'nin her tarafında kickbox salonları var. İsteyen herkes kickbox salonlarına gidip kaydını yapabilirler, birebir çalışabilirler. Tabii yani antrenman yapmalarını istiyorum. Kendini savunsunlar, korusunlar. Her yerde, her an başlarına bir şey gelebilir. En azından kendini savunabilirler yani.